Bayılmalarda ilk yardım nasıl yapılır? Öncelikle kişinin yanına yaklaşmamız gerekiyor. Sakin ve soğukkanlı bir şekilde yaklaşım yapmamız gerekiyor. İlk önce bak, dinle, hisset yöntemiyle kişinin nabzını ve solunumunu, bilincini kontrol etmemiz gerekiyor. Nabız ve solunum varsa kişi ölmemiş demektir. Bu ölmediği için kişiyi sırt üstü yatırmamız gerekiyor. Sırt üstü yatırdıktan sonra iki ayağını otuz santim yukarı kaldırmamız gerekiyor ve kişinin üstünü örtmemiz gerekiyor. Vücut ısısı düşmemesi için yüz on iki ihbarı gelene kadar kişinin yanından ayrılmamamız gerekiyor ve her iki üç dakikada bir nabzını ve solunumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şok pozisyonundan kastımız ya ayaklarının altına destek olacak şekilde bir şeyler koymamız gerekiyor ya da bir sandalyenin üstüne koymamız gerekiyor ya da tek başımıza olduğumuzda dizimizi kullanıp kişinin üstünü örtüp yüz on iki ihbarı gelene kadar kişinin yanından ayrılmamamız gerekiyor. Bayılan kişiye bu şekilde yaklaşım yaptığımızda ortalama altı yedi dakika içinde kişi kendine gelmektedir. Bir dakikada bir hayat.